Sık avuçları. Çok güzel. İleri doğru. Evet. Devam ediyoruz. Çok güzel. Evet. Hadi çocuklar. İleri doğru devam, devam, devam. Harikasınız. Çok güzel. Eller yukarıda. Evet. Hadi yavrum. Sık yavrum. Çok güzel. Evet. Devam ediyoruz. Yumruk yapıyoruz elleri. Çok güzel. Sık yavrum elleri. Sık yumrukları yavrum. Harikasınız çocuklar. Devam edin. Harika. Duralım arkadaşlar. Evet. Şimdi yere doğru esneme hareketi yapıyoruz. Esneyin. Esneyin iyice. Hadi arkadaşlar. Esneyin. Belden, belden çocuğum. Harika. Şimdi yerimizde koşuyoruz tekrar. Evet. Çok güzel. Evet, dağılabilirsiniz arkadaşlar.
Hadi, hadi beyler hadi. Toparlanın hadi. Çok sıkıldım oğlum ya. Oturalım ya dışarı çıkalım ya kanka. <laughs> Nereden bulacaksın oğlum sen ya? Hadi, hadi.
Biz ne yapabiliriz hanımefendi? Nereden bilelim kızınızın bir derdi olduğunu? Bu okulda bir sürü sorunlu çocuk var. Hepsiyle uğraşmaya kalkarsak oho işimiz var yahu.
Siz de